Otur. Bunlar ne böyle aslan parçası?
Arkadaşların istifaları. Dayımızın olmadığı yerde biz de olmayız dediler.
Hepiniz namusunuz üzerine yemin etmedim. Ben ne size ne de kendime namussuz dedirtmem. Bu devletin namusu dün bize emanetti, bugün de bize emanet. Ona leke sürdüremeyiz. Buna teşebbüs edeceklere ne olacağını hep beraber göreceğiz. Şimdi devletin karar mekanizmasındaki arkadaşların hepsine tek tek söyleyin. Hiç kimse bir yere gitmiyor. Herkes görevine devam edecek.